Zeynep Avcı ve Serdar Ortaç, önceki akşam birlikte sahneye çıktı. Avcı, muhabirlerin Yalan şarkısına çok istek olduğunu öğrendik, bu duruma ne gibi çözüm buluyorsunuz? Sorusuna Zeynep Avcı ve Serdar Ortaç, geçtiğimiz akşam Ağaoğlu Maslak bin dört yüz elli üçte bulunan Yeni Gazino'da sahne aldılar. Birbirinden güzel şarkılarını sevenleriyle birlikte seslendiren Serdar Ortaç, hayranlarına unutulmaz bir gece. Trabzonsporlu hayranlarını unutmayan Serdar Ortaç Karadeniz şarkıları söyleyerek Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutladı. Sahne öncesi basın mensupları ile bir araya gelen güzel şarkıcı Zeynep Avcı, yeni şarkısı ile ilgili, "Yeni şarkımız çok beğenildi. Çok güzel. Tabii Yalan şarkısı ile birlikte çıtamızı bayağı yükseltmiştik. Arkasından gelen şarkının çıtasını düşürmemiz söz, müzik sıla olduğu için zaten söyleyecek bir şey yok" dedi. Nokta. Zeynep Avcı başka şarkılar da söylüyor. Röportajın devamında muhabirlerin sahnede Yalan şarkısına çok istek olduğunu öğrendik, bu duruma ne gibi çözüm buluyorsunuz? Sorusuna, şarkı dijital platformlarda henüz olmadığı için insanlar Yalan şarkısını doya doya dinlemek istiyorlar. Doğa ama Zeynep Avcı başka şarkılar da söylüyor. Sitem ediyorum diyerek espri yap. Türkiye'ye tamamen dönmek istiyorum. Nokta. Türkiye'ye dönme planınız var mı? Sorusuna Zeynep Avcı, şu an Türkiye turnesine birçok konserimiz var. Sürekli gidip geliyoruz ama burada yoğunum. Şu an için Türkiye'ye dönüş yok ama ileride Türkiye'ye tamamen dönmek istiyorum yanıtını verdi.